Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Akbük'teyiz. Akbük'te sizlere denize sadece 350 metrelik bir mesafede erişim sağlayabileceğiniz bir konumda 302 metre arsa alanına sahip tam müstakil, havuzlu, kamelyalı, otoparklı, barbekülü 3+1 ayrı mutfak bir villa tanıtacağız arkadaşlar. Bu villamız ortalama 2 yaşında olması gerekiyor. Çünkü sıfır haliyle de çekmiştik. Alan kişiler var. Yani müteahhitten alındı. Şu anda ikinci elden sizlere satılık 14,5 milyon TL satış rakamı isteniyor. Didim'e artık gelip gidemeyecekleri için satılığa çıkarttılar. Böyle bir satış süreci içerisindeyiz. Evde eşyalar var. Eşyasız bir şekilde satılık. Bizim satış rakamımız 14,5 milyon TL. Yine bu rakam üzerinden pazarlığımız mevcut. Şimdi arkadaşlar bu evin dış alanıyla alakalı çok büyük bir avantajı var. Baran, böyle biraz geriye gitmeni istiyorum. Gerçi drone çekimlerini şu an sizlere gösteriyor olacağım. Hem denize yakınlığını hem yukarıdan üst taraftan nasıl gözüktüğünü hepsini detaylı bir şekilde ayrıntılı vereceğim ama şuradan da göstermek istiyorum. Aslında ana yolumuz, kadastro yolumuz burası arkadaşlar. Lakin yoldan bir payımız var. Yani şu alan devlete ait bir alan olduğu için şurada bizim çok güzel bir alanımız var. Şurayı bu şekilde müteahhit zamanında yaparken çakıl taşlarıyla döşemiş. Bizim evimizin ön tarafını bu şekilde güzelleştirmiş. Yerlere kilit parke taşları döşemiş. Mesela yan taraflarda da evler var. Onlar da böyle giriş alanlarını çiçeklerle değerlendirmişler. Örnek veriyorum, siz de buralara dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi yeşillendirme veyahut da vesaire farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ama şu alanımız yoldan bu kadar böyle büyük mesafemizin olması çok büyük avantaj. Çünkü villada ön tarafımıza baktığımız zaman en yakın evle aramızda hemen hemen 30 metrelik bir pay var. Bu da çok değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle içeriye girelim. 14,5 milyon TL dedik. Denize 350 metre mesafemiz var dedik. Akbük'teyiz. Akbük'ün merkezine çok yakınız arkadaşlar. Marketlere çok yakınız. Eczaneler hemen yan tarafımızda. Yani yürüyerek hemen hemen her şeyi gerçekleştirebileceğiniz bir konumdayız şu anda. 302 metrekarelik bir arsamız var. Tam müstakildir. Bunlar da çok önemli. 14,5 satış rakamı var. Burası havuz alanı. Girişimiz, bakın orayı da göstermek istiyorum ki anlaşılıyor zaten. 3 basamak var arkadaşlar. Yani villamızın zemini bizim asfalt seviyemizden 3 basamak yukarıda. Otopark alanı burada alt kısımda kalıyor. Yani şöyle de bir güzelliği var. Buraya arkadaşlar etrafını kapalı bir otoparka çok rahat bir şekilde çevirebilirsiniz. Mesela şehir dışında olanlar oluyor, yurt dışında olanlar oluyor. Arabasını buraya getirip mesela yılda 4-5 kere Didim'e gelip gidecek olanlar oluyor. Arabayla bir defa gelip her geldiğinde burada arabayı değerlendirmek isteyenler oluyor. Git gel yapmak istemeyenler olmuyor.
O yüzden burayı mesela çok rahat bir şekilde kapalı otoparka çevirebilir. Otomatik panjur sistemiyle de arabanızı burada muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Havuzumuz burada. Havuzun metrekaresi gayet güzel. Küçük bir havuz değil. Ortalama büyük ihtimalle yani 7'ye 4 civarında, 28 metre civarında bir havuz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burası bizim kamelya alanımız ve barbekü alanımız. Buraya böyle genişçe ahşaptan bir bahçe mobilya takımı atılmış. Hemen yan tarafında bir barbekü alanımız var gördüğünüz gibi. Yani mangal yakmak istediğiniz zaman burayı değerlendirebilir ve hemen burada da yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ve burada bir kapımız var. Bu kapıdan da yani burası da mutfak alanı. Mutfak alanından da dışarıya hemen çıkış yapabiliyoruz. Devam edelim. Şöyle etrafımızı gezelim. Yeşil alan olarak burayı bırakmışlar arkadaşlar. Sadece arka kısım. Geri kalan her yer seramik olarak döşemişler. Yani mesela ben yeşilliğe çok önem veriyorum, bahçe benim için çok önemli diyenler için mesela çok avantajlı bir villa değil. Çünkü daha çok bahçeyle uğraşmak istemeyen, eve az sürede gidip gelen insanların daha çok tercih edeceği bir yer. Çünkü inanın bazen böyle bahçeler o kadar güzel oluyor, o kadar böyle büyük alanlar yapılıyor ama gelip gitme olmuyor. Mesela ücretler de fazla gelebiliyor insanlara. Bir bekçi tutup veyahut da bir bahçıvan tutup aylık bakımlarını yaptırmak istemiyorlar. Öyle olunca da arkadaşlar aradan 9 ay geçiyor, 10 ay geçiyor, bir geliyorlar o yemyeşil alan sapsarı alan oluyor. O yüzden bakımı biraz zor. Evet, güzel mi? Çok güzel ama bakımı biraz zor. O yüzden bu ev biraz daha böyle bahçe bakımından uzak, temiz, temizliği rahat, bu tarz düşünen müşterilerimizin daha çok dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ayrı mutfak olması tabii ki de büyük bir avantaj. Biliyorsunuz Didim'de ayrı mutfak kriteri çok fazla bulunmuyor. Genelde açık mutfak kriteri var. O yüzden burası ayrı mutfak. Dilediğiniz gibi salon dekorasyonu yapabilirsiniz mobilyalardan. Çok rahat bir şekilde burada sistemi oturtturabilirsiniz. Burada demir döküm bir barbekümüz var. Gördüğünüz gibi şöminemiz, özür diliyorum. Şöminemiz var. O üst tarafa da çıkıyor. Aynı zamanda televizyon bu tarafa verilmiş. Burada bir kapımız var. Bu kapıdan da hem havuz alanına hem de ön taraftaki bahçe alanına çıkışımızı sağlayabiliyoruz arkadaşlar. 60'a 120 antrasit gri seramiklerimiz var. Yerde ortalama 30-35 metrekarelik bir salon kısmımız var. Burası bir mutfak alanı.
Yani bu masayı burada değerlendirmek, yani şimdi eşyasız satılık zaten ama hani siz sonuçta yine değerlendireceksiniz. Yani bence burada çok olmamış. Yani bunu salonda bir yere alınsa daha iyi olabilir. Ya da şurayı mesela etrafını kapatırsanız kış bahçesi olarak da değerlendirebilirsiniz. Onu da çok yapanlar var. Mutfak böyle ikiye bölünmüş. Yani hem burayı kullanmışlar hem de burada ekstra bir alan yaratılmış. Burada sadece mutfak alanımız var. Buraya da arkadaşlar buzdolabı, yine ekstra dolap kapakları var. Buzdolabı, mikrodalga ve fırın için ekstra burada bir yer bırakılmış. Ankastre seti yerimiz burada ve şurada da bir bulaşık makinamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolap kapaklarımızın hepsi asansörlü, raylı sistem ve tavana kadar çıkıyor. Bütün odalarda asma tavan, avize, spot aydınlatma ve led aydınlatmamızı görebiliyoruz. Şurayı da gösterelim hemen. Girişte bakın tavan düz, bu çok önemli. Bir banyo lavabomuz var. Şuradaki merdiven altını da böyle dolap koyarak vestiyer alanı olarak değerlendirmişler. Şimdi üst katımızda 3 tane oda var. Burası bir ortak kullanım balkon alanı arkadaşlar. Üst kattaki koridorumuzun direkt balkonu. İlk öncelikle burayı göstermek istedim. Burası yan cepheye bakıyor. Yan tarafta da mesela yaşayanlar var. Etrafta da yaşayanlar var. Akbük Didim'e göre biraz daha sakin bir mevki. Ama artık yaz kış oturan sayısı, kitlesi de oldukça arttığını düşünüyorum. Şimdi birinci odadan başlayalım. İki tane ön cepheye bakan odamız var arkadaşlar. Şöyle perdesini de açayım ki görün. Direkt ön tarafa bakıyor. Pimapenlerimiz yine antrasit gri, süpürgelikler yine antrasit gri olarak devam etmiş. Burada tekli yatak sistemi kullanılmış. Buraya çift kişilik yatak da atabilirsiniz. Televizyonumuz zaten mevcut. Televizyon karşıya, dolap da hemen yan tarafa gelecektir. Evet, buradan ön taraf çok daha net bir şekilde gözüktüğünü düşünüyorum ama en son balkondan yine göstereceğiz. Şimdi şu odamızın hemen hemen metrekaresi şuradaki alanla beraber arkadaşlar ortalama bir 13 metrekare civarında vardır. Buradan banyodan devam edelim. Buradaki banyomuzda ortak kullanım banyo lavabo. Bakın tavana baktığımız zaman yine delikli tavan modeli görüyoruz. Bunlar düz betonarmeye karşı daha sağlıklı. Neden? Çünkü içeride nem, buhar ve duvarda sarılaşma lekesini ortadan kaldırıyor arkadaşlar. İçine çektiği için, emdiği için.
Burada da yine tekli yatak sistemi yapılmış ama bence şurası, yani şu alan çok rahat bir şekilde çok güzel bir giyinme alanı olup da yatağı bu tarafa verilebilir. Ya da şu şekilde bir yatak sistemi konulup buraya çok güzel bir gömme dolap yapılabilir arkadaşlar. Burası da yani böyle hemen hemen L şeklinde geldiği için hemen hemen bir 14-15 metrekare civarında vardır diye düşünüyorum. Burayı yatak odası olarak değerlendirmişler. Evin tek handikapı ebeveyn banyosunun olmaması bana göre. Onun haricinde fiyat performansı, evin konumu, şekli, denize yakınlığı yani 14,5 milyondan pazarlıklı olarak gayet makul olduğunu düşünüyorum. Emsal ev rakamlarına baktığımız zaman. Son olarak da burada bir odamız var. Dediğim gibi çift kişilik yatağı buraya atılmış. Burası da bir 16 metrekare civarında vardır. Tam kare şeklinde geliyor çünkü. Korkuluklarımızın hepsi bakın cam korkuluk olarak tasarlanmış. Havuz buradan çok net gözüküyor. Ön taraftaki alanımız, yoldan eve kadar gelen mesafemiz çok net bir şekilde buradan gözüküyor arkadaşlar. Ön tarafta zeytin ağaçlarımız var. Kilit parke taşlarıyla başlangıcı yapılarak komple bahçe alanı tamamıyla zemini 60'a 120 seramiklerle dönülmüş. Duvarlarımız aynı zamanda bahçe duvarlarımız yine seramik olarak devam etmiş. Korkuluklarımız bazen görüyoruz böyle yani 15-16 milyonluk evlerde çimçit yapıyorlar. Yani çok kötü duruyor. Burada alüminyum korkuluklar yapılmış. Demir kapımız zaten orada mevcut. Yani evimiz güzel. Daha önce de burada çekim yapmıştık. Belki bizi eskiden beri takip edenler evi anımsayacaklardır. Şu anda dediğim gibi mal sahibinin artık Didim'e gelme olasılığı kalmadığı için boşta kalmasını istemiyor. Herhangi bir kiraya vermek de istemiyor. Kiradan gelir elde etmek de istemiyor. O yüzden satıp daha farklı yerde parasını değerlendirmek istiyor. Bu yüzden de 14,5 milyon TL şu an için satış rakamı belirlenmiştir. Tabii ki de dediğim gibi videonun başında da söyledim. Bu rakam üzerinden yüz yüze birebir pazarlığımızı yapacağız arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.